Herkese selamlar. Çok özel bir haberi önce gol var mı nokta com YouTube izleyicileri öğrenecek. Galatasaray taraftarlarının çok mutlu olacağı, rakiplerin üzüleceği tarihi bir adımın eşiğinde Galatasaray. Galatasaray Florya'yı satıyor. Kasasına da dört yüz milyon doların üstünde bir para koyuyor. Kanalımıza abone olmanızı, beğeni ve eleştirilerinizi yollamanızı, beğendiğiniz videoları dostlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Florya operasyonu iki bin on altıdan sonra hız kazanan ve Galatasaray lehine büyük fark yaratan bir operasyon olarak tarihteki yerini alacak. Burada başkan, rahmetli başkan Mustafa Cengiz ve arkadaşların hakkını teslim etmek lazım ki kendileri ibra edilmemiş bir yönetimdir ve yaptıklarının hakkı nasıl ödenir onu Galatasaraylılar takdir etsinler. Florya Galatasaray'ın beşiği. Florya Metin Oktay tesislerine Galatasaray'a merhum, yanlış bilmiyorsam Ali Tanrıyar kazandırmış. Profesör Ali Uras Başkan rahmetli e, çağdaş bir kimlik kazanmasını sağlamış ve Galatasaray Metin Oktay tesislerinden yüzlerce milli sporcu yetişmiş, ulusal uluslararası başarılar kazanmıştı. Florya'yı terk etmek zordu ama Galatasaray Emlak Konut'la yaptığı anlaşma sonucu Florya'yı devretmişti. Yalnız talih Galatasaray'ın yüzüne güldü. Galatasaray'ın geçeceği Kemerburgaz'daki e, işgaliye yüzünden, maden ruhsatı yüzünden Galatasaray oraya geçemedi. Oraya geçince Emlak Konut sözleşmeyi feshetti. Galatasaray araziyi geri almak için Mustafa Cengiz ve arkadaşları otuza yakın toplantı yaptıklarını açıklamışlardı açık kaynakta ve Galatasaray'a Florya tekrar kazandırıldı. Ama bir fark vardı. Galatasaray bu araziyi verirken tarlaydı, geri aldığında imarlı. Yusuf Günay'ın bir divan kurulu toplantısında ya da genel kurulda yaptığı açıklamalarda, hafızalarda boşlukta kaybolup gitmişti ama kalan yirmi dönümlük arazi için emlak konut yetkililerinden satış konusunda söz aldıklarını duyurmuştu. Dursun Özbek yönetimi fikri takip yaptı. Kalan yirmi dönüm bir milyar yüz milyon liraya satın aldı. Ve artık Galatasaray'ın müstakil bir altmış dönümlük Florya'da imarlı arazisi vardı. Erden Timur, Dursun Özbek ilk seçildiği dönemde e, yaptığı bir yayında demişti ki biz inşaatçıyız, İnşaatı biz kendimiz yapacağız. Galatasaray'ın e, on milyar liranın üstünde o günün parasıyla net bir kar edeceğini öngörüyoruz demişti. Daha üstü olur, altı olmaz. Ve Galatasaray evet bir firmayla anlaşmış inşaat yapılması konusunda. Galatasaray kendisi yapmayacak ama Erden Timur'un o gün öngördüğü paranın biraz yükseğini hiç iş yapmadan kasasına koyacak gibi gözüküyor. Burada yapılacak ilk iş şuymuş. Yüklenici firma Galatasaray'ın Bankalar Birliği borcunun tamamını ödeyecek bir peşinatla işe başlıyor. Hesabıma göre işte iki milyar yüz milyon lira, seksen seksen beş milyon dolar civarında borcu kapatacak. Sonra Galatasaray Kemerburgaz'a gidecek ve inşaat başlayacak. Uzun vadede Galatasaray'ın bundan kazanacağı nakit para dört yüz ama cabası var. Cabası da ne midir? Yani ekonomimiz maalesef hem vatandaş için hem kulüpler için çok zorlayıcı bir durumda. Dursun Özbek iki bin yirmi üç Şubat'ında divan kurulunda diyor ki Bankalar Birliği'ne üç yüz elli milyon lira senelik faiz ödüyoruz. Ekonomi biraz daha kötüleşiyor. Dursun Özbek Aralık iki bin yirmi üçte diyor ki dokuz yüz milyon lira senelik faiz ödüyoruz. Evet, faizler çok büyüdü çünkü. Galatasaray'ın bu anlaşmayı yaparak Bankalar Birliği borcunu kapatması halinde bileşik faizden iki bin otuza kadar sürecek ödemelerdeki faizlerden kurtularak kasasında kalacak para altı milyar lira benim hesabıma göre. Bu beş buçuk olur, yedi olur şartlara göre bilmiyorum ama çok büyük para. altı milyar liranın bugünkü döviz kuru karşılığı yüz yetmiş küsür milyon dolar. Yani Galatasaray senelik otuz dört milyon dolar faiz yükünden kurtuluyor. Bu faiz yükünü de kulübün idari işlerinde, transferinde falan kullanma şansı oluyor ki rakiplerine göre çok çok büyük bir avantaj sağlayacak bu. Ayrıca Bankalar Birliği borcu süren kulüplerin gelirlerinin yarısı Bankalar Birliği'ne gittiği için Galatasaray Bankalar Birliği borcundan çıktığı andan itibaren paranın tamamı kendi kasasına kalacak ve Bankalar Birliği'nden hiç izin almadan harcama yapma fırsatı doğacak. Başkanın bunu seçimden önce açıklamasını bekliyorum. Birkaç kaynaktan doğrulattığım için haberi paylaşmakta beis görmedim. Ee, özel haber yapmayı seviyoruz. Sizi hepinizi gol var mı nokta com'a bekliyoruz. Tabii ki bu gelişme Galatasaray tarafından sevinçle karşılanırken rakip camiaların ciddi e, itirazları olacağını tahmin ediyorum. Geleceği bilemiyoruz. Haberleri veriyoruz ama sürecin neler getirip götüreceğini yaşayarak göreceğiz. Galatasaray sportif anlamda büyük fark yaratacak bir icraatı bitirmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.